Ben psikolog Orhan Alkan, yirmi dokuz yaşındayım. Şu anda aktif olarak da Aksaray Merkez'de Psikolojik Danışmanlık Merkezi'nde çalışıyoruz. İnsanların intihar nedenleri arasında günümüzde de bir yoğunluk var. Şu an bir artış söz konusu. Bunların tabii ki birçok nedeni varken başta nedenlerinden bahsedeyim ben size birkaç tanesinden. Psikiyatrik hastalıklar olabilir, sosyal nedenler olabilir, psikolojik nedenler olabilir, psikolojik genetik yatkınlık olabilir, sosyal ekonomik nedenler olabilir ve en önemlisi alkol ve madde kullanımından kaynaklı gelişen intihar girişimlerimiz var. İnsanları şu an sosyal ve ekonomik nedenlerden dolayı daha çok biz düşünüyoruz bu intihar girişimlerinin. Ailenin, annenin, babanın geçim problemi veya sıkıntısından, anlaşmazlıktan, daha sonra sosyal nedenlerden, dışarı hayatından, aile yapısının bozulmasından, aile ve çiftlerin yani birbiriyle problem yaşamasından kaynaklı bu nedenlerin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. İntihara kalkışan kişi genellikle üstesinden gelemediği duyguları ve çektiği acıları durdurmanın onlara bir kurtulmak yolu, bir çözüm yolu olduğuna inanıyor. Bu intiharın çekiciliği, acı çeken kişinin bütün acılarından ölümle biteceğini inancında saklı olduğuna inanıyor. İntihar olaylarının trajedisi başka seçeneklerin her zaman mevcut olma, olmasına rağmen kişinin bu seçenekleri görmesini engelleyecek şekilde istem dışı kör olmasından kaynaklı. Sadece kısa bir süre diyelim buna, yani en az yani minimum bir saniyelik, belki bir, da, bir saniyelik bir kararla aldığı bir, gerçekleştirdiği bir olay, bir girişimden dolayı yani ani bir kararla verdiği bir tepkiyle intiharı gerçekleştiriyor. Şimdi intihar olan bir kişinin tepkilerinden bunları anlayabiliriz. Birçok kişi intihar etmekle ilgili niyetlerini aslında dışarıya karşı belli eder. Bunu örneğin artık kendimi öldürecek gibi hissediyorum, hayattan artık bir tat almıyorum veya bir zevk duymuyorum. Yaşantısı hakkında karamsarlıklara çoktan kapılmış, böyle yani içine kapanık, duygularını ifade edemeyen karamsar bir düşünce yapısına sahip olur. Bunlara karşı önlemler neler alabiliriz? Yakın çevresi, ailesi, yakın arkadaşı bu tepkileri e, gayet dışarıdan anlaşılabilir e, şekilde gördükten sonra öncelikle arkadaşının veya ailesinin kendinin bir sakin olmasını gerektiriyor. Daha sonra da intihar konusunda intihar düşüncesi olan kişiye karşı konuşmaktan çekinmemesi, yani intiharın nasıl bir şey olduğundan bahsetmesi, ne kadar olumsuzluklara neden olacağından bahsetmesi, daha sonra da sorunların çözümünü, atlatılabilecek şeyler olduğunu, yani ani bir kararla yapılacak hataların dönüşünün olmadığını karşı tarafa aktarmasını gerekiyor. Daha sonra da bu intihar Düşüncesinden kaynaklı fikirlerinin üstesinden gelebileceğini, sorunların çözümü ve atlatılabilecek olumlu adımların atılması gerekiyor. Yani intihar düşüncesindeki olan bir kişiye kısacası cesaretlendirme, olayların atlatılabilecek seviyede olduğunu, ani bir kararla onun bir hataya düşmemesini sağlamak. Daha sonrasında da en yakın veya en ulaşabildikleri bir psikiyatriden veya bir psikologdan yardım almasını öneriyoruz. Ülkemizde hatta özellikle Aksaray'da gelişen bu intihar vakalarından başlıca sebeplerinden kendi memleketimiz olan Aksaray'da şu andaki intihar girişimlerinin birçoğunun aile yapısı, ekonomik sebepler, madde kullanımı, alkol kullanımından kaynaklı olduğundan yakından takip ediyoruz bunları. Bunlardan kaynaklı gelişen intiharların aile, anne, baba veya arkadaş çevresinden bu eğilimde olan kişilerin en yakın psikososyal destek ekibi veya özel kuruluşlar, hastanelerden yardım almalarına, öncü olmalarını öneriyoruz. Tabii ki hiçbir insanımızın bu sebeple ani bir kararla ölüme veya intihar girişiminde bulunmasına, kendisine zarar vermesini istemeyiz. Yapılabilecek her şeye biz de elimizi taşın altına koymaya hazırız.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.